Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi bu akşam sizlere hiçbir şey bilmediğinizi varsayarak Excel'e döviz kurlarını nasıl çekeceğinizi göstereceğim. Şimdi burada veri sekmesinde dış veri al web'ten dedikten sonra şuradaki linki alıp kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Burada git'e bastıktan sonra bizim günlük döviz kurlarımız geliyor. Bu döviz kurlarını hepsini içeri alacağız. Bunu yapabilmek için de bir saniye, şimdi tekrardan gelsin. Şu sarıya basıyoruz. Sarı ok işaretine. İçeri aktar diyoruz. Hiçbir şey yapmadan tamam diyebiliriz. Buna tamam dedikten sonra şurada veriye bağlantılara tıklıyorum. Nerede kullanıldığını görmek için şuraya basıyorum. Bunun özelliklerine tıklıyorum. Dosyayı her açtığımda kurların yenilenmesini istiyorum. Buna kapat diyorum. Şimdi hiçbir şekilde makro yazmayı bilmeden sadece dolar ve euro kurunu göreceğiz arkadaşlar. Şuraya başlığına döviz satış dedikten sonra şurada eşittir diyorum. Bunun on bine bölünmesini yazınca hepsi birden bölündü. Şimdi arkadaşlar benim yapmam gereken şey şu. Geliştirici sekmesine tıklayacağım. Makro kaydet diyeceğim. Burada makroya şunu isteyeceğim. Makronun yapmasını istediğim şey bunların gizlenmesini sağlayacağım. Bunlar gizlendikten sonra burayı gizleyeceğim. Ondan sonra bu satırları da gizleyeceğim. Pardon, sütunları. Akabinde bana dolar lazım olduğu için şu iki satırı gizleyeceğim.
Sadece gizliyorum. Yaptığım silme değil. Bunları da gizledikten sonra herhangi bir yere tıklayıp makronun kaydını durduruyorum. Burada makroyu açtım. Şuna adımla dediğim zaman bakın buraya benim kodlarım geliyor. Şimdi şunu komplesini seçtim. Kestim. Şunu da silebilirim. Tabi kodu durdurduktan sonra sileceğiz. Remove module. Hayır dedim. Sayfa biri tıkladım. Burada Worksheet'i seçiyorum. Selection Change, yani şu seçim değiştiğinde. Bunu istemiyorum. Şuraya sayfada herhangi bir değişiklik olduğunda Worksheet'in change'ine. Onun için burayı sileceğim. Şu ikisinin arasına biraz önce kopyaladığım kodları yapıştırdım. Şimdi bu şu anlama gelecek. Bakın. Burada ben veriyi yenilediğim zaman tamam dedim. Şimdi bu şekilde bir şey geldi. Satırlarım açık geldi. Bunu F sekize basarak adımlayarak göstereyim. B ile G arasını gizledi. Gizledi. Zaten gizli bunlar. Şimdi satırları gizlemeye başladı. Ve şu anda herhangi bir yeri seçmiştim. Orayı da seçerek durdu. Şu anda kod bu şekilde çalışıyor. Ben şuraya da döviz alış diyeyim. Şurayı da bana sağ yaslı olarak getirmesini istemiş olayım. Ben bu sayfayı artık her aktif ettiğimde veya daha doğrusu aktif ettiğimde demeyelim. Burada herhangi bir değişiklik olduğunda, mesela ben şurada noktaya basarsam bile bu kod değişti.
Pardon, çalıştı. Yani bir şeyi silsem de bunun çalıştığını şu Q'ya geçip durduğunda anlayabiliyorsunuz. Bu, bu sayfanın kitap her açıldığında bu şekilde internetten hazır olarak, yani dövizi çekip bu şekilde hazır olarak gelmesini sağlayacaktır. Dolayısıyla biz şu anda Amerikan dolarının bugünkü alış ve satışının, Euro'nun alış ve satışının ne olduğunu gördük. Artık ben bunu istediğim yerde kullanabilirim. Diyelim ki herhangi bir yerde, mesela şurada bir sayfa ekleyelim. Burada boş çalışma sayfasını ekledikten sonra A bir C yapalım formülümüzü, eşittir. Burası çarpı sayfa birdeki burası dediğimde buraya nokta elli beş dolar olduğunu düşünürsek bu şekilde geliyor. Burayı da hücreleri biçimlendir, para birimi, para birimi simgemde T L. Dolayısıyla istediğiniz zaman istediğiniz yerde kullanabileceğiniz bir şey elde etmiş olduk. Döviz kurlarını elde etmiş olduk. Yalnız şu sayfada görünümü de formül çubuğuyla başlıkları da kaldırırsanız, bakın arkadaşlar, herhangi bir şekilde gizlenen satırların olduğu bile belli değil. Dolayısıyla bu sayfada işlem yapmadan başka sayfalarda buradaki verileri çekebilirsiniz. Veya V B A projenize çekebilirsiniz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmişken herkese iyi akşamlar diliyorum.